Merhaba gençler, bugün karekök yaklaşık değer bulmayı göreceğiz. Biz karekökte hangi iki tam sayı arasındadır sorularını kolaylıkla bulabiliyorduk. Tam kare sayılardan yararlanarak. Yaklaşık değeri bulmada da yine tam kare sayılardan hangi iki tam sayı arasında bulduktan sonra devamında virgülden sonra hangi basamaklar geldiğini beraberce bulacağız. Öncelikle kök 7'nin hangi iki tam sayılar arasında olduğunu belirleyelim. Baktığımız şey şuydu. Kök 7'den küçük tam kare sayıyı bulup yazıyordum. Kök 4 2 olarak çıkar. Kök 7'den büyük tam kare olan sayıyı yazıyoruz. Kök 9 bu da 3 olarak çıkar. Yani kök 7 sayısı 2 ile 3 arasındadır. Yani 2 virgül bir şeydir. Biz bu virgülden sonraki noktalı kısmı bulmaya çalışacağız ki yaklaşık değerini bulalım. Yaklaşık değerini bulurken nasıl yapıyorum? Pay kısmına yazacağım şey şöyle. Rengimizi değiştirelim. Kök 7, kök 4 ile kök 9 arasındaydı. Biz pay kısmına nereye yazıyoruz? 7'den 4'ü çıkarıp pay kısmına yazdım. Daha sonra 9'dan 4'ü çıkarıp payda kısmına yazıyorum. 7'den 4 çıktı 3, 9'dan 4 çıktı 5. 3 bölü 5. 3'ü 5'e böldüğümde 0,6'yı bulurum. Onun bölmesini de hemen şurada yapabilirim. 3'ü 5'e bölüyorum. 3'ün içinde 5 olmadığı için buraya bir 0 ekliyorum. Buraya 0 eklediğim için 0 deyip virgül atıyorum. 30 içinde 5 6 defa var. 6 kere 5 30 dedim. 0,6 olarak buldum değerini. Tam kısmında 2 vardı. 2'ye 0,6'yı eklediğimde kök 7'nin yaklaşık değeri 2,6'dır derim. Kök 7 sayısının yaklaşık değerini 2,6 olarak bulduk. Peki daha büyük sayılar olursa nasıl yapacağım? Yine aynı mantıkla devam edeceğim. Mesela kök 73 sayısının yaklaşık değerini bulalım. Kök 73'ten küçük tam kare sayı kök 64'tür. O da 8 olarak çıkar. Kök 73'ten büyük tam kare sayımız kök 81'dir. O da 9 olarak çıkar. O zaman ben şöyle diyebilirim. Derim ki kök 73 sayısı 8 ile 9 arasındadır. Yani 8 virgül bir şeydir. Peki bu bir şey dediğimiz yani virgülden sonraki noktalı kısmı nasıl bulacağım? Az önce yaptığım gibi rengimizi hemen değiştiriyorum ve Yazıyorum. Diyorum ki 73'ten 64'ü çıkarıp pay kısmına, 81'den 64'ü çıkarıp payda kısmına yazıyorum ve virgülden sonraki basamağın neler olduğunu bulmaya çalışacağım. 73'ten 64 çıkardığımda 9 kalır. 81'den 64 çıkardığımda 17 kalır. 9 bölü 17'nin sonucunu bulduğumda virgülden sonraki kısmı bulmuş olacağım. 9'u 17'ye beraberce bölelim. 9'un içinde 17 yok. O zaman diyorum buraya bir 0 koyuyorum. Buraya 0 koyduğum için buraya da 0 atıp virgül diyorum. 90'ın içinde 17 5 defa var. 5 çarpı 17 85, çıkarıyorum. 5 kaldı. 5'in içinde 17 olmadığı için tekrar buraya 0 koyuyorum ama buraya artık virgül atmıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. 50'nin içinde 17 2 defa var. 2 çarpı 17 34. Devam ediyorum. 6 kaldı. Bunu bu şekilde 0 koyarak devam ettirebilirim ama zaten virgülden sonra iki basamağı buldum. Daha fazla ilerletmeme gerek yok. Sonuç olarak biz yaklaşık değer buluyoruz. O zaman diyorum ki virgülden sonraki kısım burada 0,52 idi. 8 ile 9 arasında olduğu için 8'e 0,52'yi ekleyerek yaklaşık değerini 8,52 olarak bulurum. Yani kök 73 yaklaşık değeri 8,52'dir diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve beni desteklemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için beğenip abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.